Değerli arkadaşım merhaba. Önümde Ethereum grafiği var. Bundan bir hafta öncesine ait bir oluşumdu. Çeşitli varyasyonlar vardı. Farklı setuplar oluşturulabilirdi. Bu alanın bir videosunu kaydedeyim istedim. Setup oluştururken nelere dikkat ediyoruz? Belki sizlere de yol gösterici olur. Şu anda mevcut fiyat hareketine baktığımda yukarı yönlü bir hareketim var. Akabinde bir düzeltme, yukarıya tekrar bir mitigasyon ve akabinde şu anda tekrar aşağı gelen bir hareket. Acaba bir üçgen yapısı mı oluşturacak? Yoksa buradaki dibi kırıp şu bölgelere kadar sarkmak mı isteyecek? Şu anda bunların hiçbiri belli değil. Fakat elimizde ne var? Bir tane geri alayım. Elimizde şu var. Yukarıyı kırarsa setup'ımız farklı olacak şu bölgede. Burayı aşağıya kırarsa nereyi? Şuradaki dibi aşağıya kırarsa, şu bölgelere sarkarsa setup'ımız farklı olacak. Yani bu fiyat, yani Ethereum fiyatı yukarı yönlü gitmeye devam ederse elimizde bir setup'ımız var. Bu dip kırılır, şu bölgelere erişirse elimizde yine bir setup'ımız var. Çizdiklerimi geri alayım. Hepiniz biliyorsunuz piyasa çift yönlü. Yükselişlerde fiyata ait, düşüşlerde fiyata ait. Bizler fiyatın gittiği yöne doğru işlem almaya, pozisyonlarımızı buna göre oluşturmaya gayret eden sıradan traderlarız. Şimdi şu hareketimizi tekrar bir çizelim. Biraz daha muntazam olması adına böyle bir yukarı hareketim var. Burada bir düzeltme yaptı. Akabinde yukarıya gitti ama buradaki tepeyi aşamadı. Dolayısıyla bu tepeye mitige oldu fiyat ve tekrar yönünü aşağıya çevirdi. An itibariyle fiyatımız bu seviyelerde. Eğik direncini ve eğik desteğini çiziyorum hareketimin. Şimdi dikkat ediyoruz. Fiyat şu bölgeye ulaşırsa benim alacağım pozisyon yükseliş yönlü, yani long ya da spotta alım yönlü olacak. Fiyat eğer buranın altına kırarsa o zaman satış yönlü işlemler düşünmeye başlayacağım. Fakat satış yönlü işlemleri düşünmek için benim kırılmasını istediğim asıl bölge şuradaki fitilin ucu, şu dip. Yani fiyat şuralardayken biraz muamma. Neden? Belki alçalan üçgen yapmaya çalışacak. Belki fiyat, çizerek gösterelim, şuraya kadar sarkacak. Akabinde tekrar yönünü yukarı çevirebilecek. Dolayısıyla fiyat şuraya sarktı diye hemen ben burada satış işlemi almamaya gayret edeceğim. Simetrik üçgenden vazgeçeceğim ve diyeceğim ki bu hareket belki de bir alçalan üçgen yapıyor yani. Şu seviyeye kadar fiyat sarktı. Dikkat et, tepeler alçalırken diplerim sabit. Bu bir alçalan üçgendir. Yine şu tepenin kırılması durumunda, yani fiyat buradan sekti yukarıya geldi. Şu bölgede oyalanmaz. Hacimli bir mumla burayı geçmeyi başarırsa ben yine long yönlü ya da spotta alım yönlü işlemler düşünmeye başlayacağım. Bu elimdeki birinci setup. Bunun için neye ihtiyacım var? Zamana ihtiyacım var. Fiyatın bana nereye gideceğini göstermesine ihtiyacım var. Şimdi bunlar belki de kalsın, dert değil. Birkaç tane mum isteyeceğim ama fiyat buranın altına sarkarsa bizi neler bekliyor? Hemen ufaktan bir de onu izah edelim. Dolayısıyla short yönlü elimizde nasıl bir setup var, nasıl bir oyun planı kuracağız? Bunu da hep beraber görmüş olalım.
Ana hareketime bir Fibonacci çektim. Dikkat ettim ki benim birinci düzeltmem sıfır beş seviyesine gelmiş. Hemen aklımda ne canlandı? Harmonik bat formasyonu canlandı. İkinci hareketim tekrar bir mitigasyon hareketi olarak kaldı. Buradaki tepeme ulaşamadı. Bat formasyonu için her şey şu anda geçerli. Bize ne der bat formasyonu? İlk çektiğim Fibonacci'nin seksen sekiz pardon seksen sekiz nokta altısı pardon değil ya da sıfır virgül sekiz yüz seksen altısı ya da yüzde seksen sekiz nokta altısı. Fiyat buraya kadar sarkarsa şu noktadan bir al gerçekleştirebilirsin der. Ön şartımız ne? Bu fiyatın buralarda tutunamayıp aşağıya kadar sarkması durumu. Peki fiyat buraya kadar aşağıya kadar sarkarsa ne yapacağız? Alım yönlü işlem yapacağız. Nerede? Burada. Burada short işlem açabilir miyiz? Onu birazcık zorlamamız lazım. Nasıl? Bak şimdi burada şuradaki fraktaldan kaynaklı bölgesel direncimi çizip sağa doğru uzatıyorum. Bu benim bölgesel direncim. Fiyat bu dirence bir kere çarpmış, sonra bir düzeltme yapmış. Akabinde tekrar bu dirence hatta iki kere çarpıp tekrar yönünü aşağıya çeviriyor. Burada gözümüzde hemen ne canlandı? Hatırımıza ne geldi? İkili tepe formasyonu. İkili tepe formasyonunda burada ikili tepe var dememizi sağlayacak şart neydi? Buradaki dibin kırılmasıydı. Peki bu dip kırılırsa ne olacak? İkili tepem gerçekleşmiş olacak. Fiyat nereye kadar gidebilir? İkili tepenin alçak tepesinin yüksekliği kadar aşağıya gitmesi. Bir onu ölçelim, nereye denk geliyor bir görelim. Alçak tepeden boyun çizgisine bir dikme alıyorum. Onun aynısını alıp kırıldığı yerden aşağıya yapıştırıyorum. Ha gayret bizim ilk hareketimizin başladığı noktaya kadar gidiyor. Fakat defalarca belirttiğim üzere ben ikili tepelerde işlem almıyorum. Ben ikili tepelerde işlem almıyorum. Ne yapıyorum? iki bin altı yüz on sekiz stratejisi bekliyorum. iki bin altı yüz on sekiz stratejisi neydi? Bu fiyat gelsin, ben öyle istiyorum. Buradaki dibi kırsın. Gidebildiği yere kadar gitsin. Akabinde geriye döndükten sonra şu hareketin Fibonacci'de altı yüz on sekiz seviyesine kadar o hareketi geriye alsın. Ben bu bölgede işlem ararım ve ondan sonra aşağıları hedeflerim. iki bin altı yüz on sekiz stratejisi kısaca böyle. Buradaki dip kırılırsa ikili tepe gerçekleşmiş olacak. Aynı zamanda harmonik bat formasyonu. Onu ekrana koyalım. X, A, B, C ve D. Biraz daha farklı renk yapalım. Bir de bunu biraz daha görünmez yapalım. Belli belirsiz olsun. Ben buradayım desin ama çok da göze batmasın. Peki. Elimizdeki setuplar şimdilik böyle. Peki birazcık fiyatı akıtalım. Ondan sonra fiyatın gittiği yöne doğru tekrar konuşalım. Bir tane mum istiyoruz. Burası şu anda kırıldı gibi. Bu dip kırıldı. İkili tepe gerçekleşti. sekiz yüz seksen altıya kadar gelirse long işlem alacağız buradan. Bir mum daha isteyelim. Bekle. sekiz yüz seksen altıya geldi. Bizim emrimiz neredeydi? Şu bölgede. Stopumuzu nereye koyacağız? Normal şartlarda. Silelim. A'dan D'ye çekilecek Fibonacci'nin üç yüz seksen ikisi, yani dört yüz on dördün birazcık üzerine stop yazılır. Yani şu şekilde stop yazılır. Hedefte altı yüz on sekiz isteriz. Normalde üç yüz seksen iki birebir de altı yüz on sekiz ikinci hedef. Fakat biz burada geri dönecek ve altı yüz on sekize zaten gelecek diye düşünüyoruz. Neden? Setup'ımızı ona göre kuracağız. Biz ikili tepe gerçekleşti. Geri dönüşte altı yüz on sekizden işlem arayacağız. Bunu biraz sonra detaylandıracağım.
Şu stopa geri dönmek istiyorum. Ben bu stopu buraya kadar yazmıyorum bu gibi durumlarda. Nereye yazıyorum? Buradaki dibin, buradaki dibin birazcık daha altına stop yazıyorum. Buradaki dibin biraz daha aşağısına. Böylelikle R oranımı da arttırmış oluyorum. Tabii ki handikapı var. Hakikaten gelir iki yüz yetmiş ikilerden döner buradan. Ben stop olduğumda kalırım. Sonra da döner hedefine gider. Ama bu şekilde R'ımı arttırmayı tercih ediyorum. Trade eden arkadaşımın o anki durumuna ya da risk iştahına göre bu tercih değişebilir. Şimdi sen bir git. Burayı biraz daha akıtacağız. Ama öncesinde şuna dikkat edelim. Şu setup'ı birazcık şöyle çekeceğim. Dursun burada. Şimdi bunu kaldırıyorum. Neden? Çünkü bu fiyat buradan tutunup dönemedi. Bu ihtimalim yok artık benim. Bitti gitti. Şunu da kaldırıyorum. Benim artık long ihtimalim yok. Sen de git. Sen benim ihtimalleri görebilmem için ekrana konmuş alelade bir dikdörtgendin. Sadece görevini yaptın. Teşekkür ederiz. Şimdi şu bölgeye odaklanacağız. Bu bölgede ne arayacağım ben? Şu dibin kırılmasıyla birlikte trendim döndü. İvmeli ve imbalanslı hareketler görüyorum. Dolayısıyla şu bölgede ben point of interest arayabilirim. Point of interest'leri ben son yeşil mum, son kırmızı mum bunlardan bağımsız arıyordum. Nasıl yapıyorduk? Hatırla derslerimizi. Sınırları içerisinden ivmeli kopuş isteyeceğim. Bu sebeple grafiğe şöyle bir yaklaşıyorum. Şu mumun içerisinden bir sonraki mum zaten aşamamış onu, fitille kalmış. İçerisinden imbalanslı ivmeli bir kopuş yok. Bu mum bir sonraki mum ondan yukarıya gitmiş. Dolayısıyla bu mum da şu anda kategori dışı. Değerlendirmeye bile almıyorum. Geldim şu kırmızı muma. Bunun sınırlarını hemen şöyle bir dikdörtgenle gösterelim. Dikkat et. Bu bunun sınırları. Bunu da poi diye işaretleyeyim. Bunun sınırları içerisinden ivmeli bir kopuş var mı? Var. Bu mumla bu mum arasında bir imbalans var mı? Var. Az mı? Az. Ama var mı? Var. Dolayısıyla ben burayı point of interest olarak seçebilirim. Şimdi bunu buraya koyduk. İkinci bölgem neresi benim? Dikkat et, bu bölge. Burada bir oyalanma mevcut. Burada smart money birazcık duraksadı. Ondan sonra tekrar fiyata yön verdi. Şu bölgede özel bir durum oluştu. Bunu hemen işaretleyelim. Rengini de şöyle sarı yapalım. Ekranda belli olsun. Bu bölge içerisinde özellikli mumum hangisi? Sınırları içerisinden ivmeli kopuş. Şuradaki kırmızı mum. Fakat o ve bölge olarak işaretlediğim şuradaki mumlar aynı bölgeyi işaret ettiklerinden dolayı bu bölgeyi hiç değiştirmeyi düşünmüyorum. Aynen bunu da sağa doğru çekiyorum. Biraz ufaltayım grafiği şu şekilde. Fiyatı akıtacağım biraz sonra. Bu bölgeleri neden çizdik? Fiyat buralara geri döndüğünde biz buralardan işlem arayabiliriz. Nasıl işlem? Bu sefer de tersine. Yani iki bin altı yüz on sekiz için ben bu fiyatın buralarda tutunup geri gelmesini, bu bölgede olmazsa bu bölgede tutunup tekrar yönünü aşağıya çevirmesini bekliyorum. Benim setup'ım bu yönde. Anlattıklarımın hepsi şu anda birer ihtimal. Çünkü fiyatını burada tutunup geri döneceğini dahi bilmiyoruz, değil mi? Fiyat ancak buraya sarktı. Bizi işleme aldı. Bunu biraz uzattım. Biraz düzeltir. Bir daha aşağı gider. Şu ihtimallerin hepsi masadan kalkar. Stop oluruz. Bu setup bize uymadı. Hadi eyvallah deyip yolumuza da bakabiliriz. Böyle bir ihtimalle mevcut. Birkaç mum isteyelim. Fiyat hedefe doğru ilerliyor. Hedefe doğru ilerlerken biz buraya birkaç şey daha ekleyelim. Ne ekleyeceğiz? Fiyat buraya gelirse mi biz short işlem arayacağız, yoksa buraya gelirse mi short işlem arayacağız? Şunu şöyle çekeyim. İkili tepe için çizdiğimiz belli olsun, yeterli.
Onunla şimdilik işimiz kalmadı. Şimdi bu arada bir imbalance var. Tam da şu arada, şu ikisinin arasına denk gelen, şu anda boyasız olan bölge imbalanslı bir bölge. Burada bir fiyat boşluğu var. Çok küçük bir alan. Bu neye sebep olacak? Ben fiyat şuranın içerisine geldiğinde dönerse ben bu işlemi kaçırırım. Ben şuranın içerisini bekleyeceğim. Şuradaki imbalansın dolmasını bekleyeceğim. Bu imbalans dolduktan sonra buranın içine geldiğinde bir short işlem arayacağım diyebilirim. Ya da buraya geldiğinde de short işlem alacağım. Eğer beni stop ederse dert değil. Eksi bir R zarar yazarım. Buranın içine geldiğinde de ben short işlem arayacağım. Burada da beni stop ederse dert değil. Orada da eksi bir R yazacağım. Çünkü fiyat buraya da gelse buraya da gelse ben buradan iki doksan dokuz üç R'lık bir kar yakalamış olacağım. İkisini burada veririm. Artı bir ile yoluma devam ederim diyebilirim. Böyle bir şeyi de tercih edebilirim. Ya da buradaki fiyatı önce bir izlerim. Fiyat ilk poi'nin içerisine geldiğinde nasıl davranacak? İkinci poi'nin içerisine sarkacak mı? Buranın içine gelecek mi? Bunları izler, ona göre de karar verebilirim. Şu anda söyleyebileceğim tek şey bu tip oluşumlarda eksi bir, eksi bir, ikisinden de işleme gireyim. Stop olursam eksi bir, eksi bir, eksi iki kaybederim tarzı yaklaşımlar benim benimsediğim yaklaşımlar değiller. Arada imbalans varsa, burada bir poi varsa ben mutlaka buranın içerisini bekliyorum. Ama dikkat et, çok büyük bir alan. Ben çok büyük alanlarda ne yapıyordum? Ganfanımı ayarlamıştım. sıfır, bir ve sıfır beş olacak şekilde. Şöyle. Bunun sıfır beşinden işlem almaya gayret ediyordum. Maksimum R yakalamaya çalışıyordum. Fiyat buradan dönerse canı sağ olsun diyordum. Böyle yapıp buranın birazcık üzerine stop, şu bölgelerin biraz daha yukarı bile taşıyabilirim şu şekilde. Hedefim şuradaki mum gövdesi olacak şekilde işlem arayabiliyordum. Peki buradaki ikinci hedef ne? Yazabilir miyiz ikinci hedef? Elbette yazabiliriz. Şu Fibonacci'yi geri koyacağım hemen. Bu dip tepeden bu dibe çektiğim Fibonacci'de iki yüz yetmiş iki seviyesi de benim ikinci hedefim olacak. Bir kopyalayıp çoğaltacağım. Gidişatımız bu olacak. Fiyat buradan döndükten sonra şimdi bir bakalım neler verecek bize. Şurada başka bir setup daha oluşturacağız da. Şimdi dikkat et, sıfır beşime kadar fiyat geldi. Şu hedefini aldı. üç R cepte. Bunu sil. Şu ikisi şöyle gelin alın. İkisi için de işlemde şu anda. Fiyat aşağıya doğru geliyor. Şimdi bu poi işini gördü mü? Şimdilik gördü. Benim şu poi'den de işlem alabilmem için fiyatın bir şekilde şöyle gelip tekrar yukarı gittiğinde şu bölge içerisinden ben bir short işlem daha açabilirim. Böyle bir ihtimal de her zaman masada olacak. Dikkat et, iki poi peş peşeydi. Üsttekinden girdim. Fiyat buradan dönseydi işlemi kaçıracaktım. Şu iki işlem masada olmayacaktı.
Hay Allah deyip başka bir oluşum yakalamaya çalışacaktım ya da farklı bir grafiğe geçip orada kendime setuplar oluşturmaya çalışacaktım. Şu anda her şey yolunda gidiyor. sıfır beşinden aldı bizi. Biraz devam et. Dikkat et, buradaki P O I'yi de geçti. Şimdi bu fiyat buradan geriye bu P O I'nin içerisine gelirse ben eğer istersem buranın altından işleme girip stopumu buraya yukarıya yazıp tekrar hedef şurası bekleyecek şekilde bir işlem ve hatta ikinci hedef olarak da yine iki yüz yetmiş ikiyi hedefleyecek, burada sonlanacak bir işlem daha alabilme lüksüne sahibim. Şimdi devam edelim. Dikkat et, burada bunu da işleme aldı bak. Gördün mü? Şu anda bunun için işlemdeyim. Bunun için işlemdeyim. Artı şunun için, üçü için de işlemdeyiz. Buradan karımızı almıştık. Devam ediyorum. Ops. Dikkat et, hepsini birden hedef aldık. Kullandıkları neler? Point of interest bildik. Marketin kırıldığını gördük. Harmonik bat formasyonu ekledik. İkili tepeyi fark ettik. İkili tepeye altı yüz on sekiz formasyonu ekledik. iki bin altı yüz on sekiz. iki bin altı yüz on sekiz için P O I'den faydalanıp peş peşe iki işlem. İkinci P O I'den faydalandık. Bir işlem de oradan ekledik. Allah bin bereket versin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak değerli dostum. Hoşça kal.